Benim dayım 65 yaşında emekli imam olan. Babasıyla ilgili bir, vallahi 60'lı yaşlarda bile anlatırken ağlayarak anlatır. Baba bana şeker getirdi deyince bir şamar atmış. Ulan demiş, babamın yanında bana nasıl baba dersin? E teyze mi diyecek? Ne diyecek çocuk ya? Babamın yanında bana nasıl baba? Var Anadolu'da bu gelenek hala. Babamın yanında çocuğunu sevemezsin değil mi? Ne kadar garip bir şey ya.
Bizde Çerkezlerde de öyle yani. Alamaz, kucağına alamazsın çocuğu.
Maalesef öyle. Kucağına çocuğunu alamazsın. Ne demek ya? Kendi evladın bu. Ya bir de bunu dindar insanlar olarak biz yapıyorsak var ya. Yani bu o kadar Allah Resulü'nün o konuyla ilgili hani çocuğunuzu öptükçe cennetin o kadar güzel hadisler var ki. Çocukları sevmeyle ilgili. Benim 10 tane çocuğum var, ben daha hiçbirini kucağıma almadım diyen sahabeye peygamberin neler dedi. Bunları hepimiz biliyoruz. Camide hocalar bangır bangır anlatıyor bunu. Kitaplarda yazıyor ama adam hala babanın yanında kendi çocuğunu sevmemesi ayıptır diyor ya. Bu nasıl bir ayıp mantığı? İşte cehalet budur arkadaşlar. Cehalet diplomasızlık değil, cehalet budur işte.